Ha, bu arkadaşlar hiçbirini seven insan yok Emre.
Hüseyin, Hüseyin challenge sesini buldum ben Hüseyin.
İstersen bunlar
Abi bunlar illa söyler abi, ben sana söyleyeyim.
İkisini de ele bunlar.
Hüseyin.
Abi Nugget'ta da peresiz var. Allah'ım yarabbim.
Abi Hüseyin.
Tamam, duydum.
Vermezsen olacağı oydu.
Bizimkiler de vardı ama. Leon vermiştir. Leon vermiştir.
Sadık oyuncu abi, Sadık.
Lan şey Erdoğan.
Efendim?
Emre çardan çıksana.
Biri bana mı seslendi?
62 TL gireceğiz mi? Polis mi çağıralım beyler?
Abi birazcık sessizlik ya size zahmet.
Sedat.
DC gel Erdoğan. Ney mami söyle.
Ne?
Emre çardan çıksana Emre.
Hadi hızlı gel.
Bu arada bilmiyorum ha, salladım tut.
Abi şu mikrofonları kapatsanıza size zahmet ya.
Aynen abi, artı bir ya.
Aç aç abi, bir şey olmaz.
Yani kapat abi, infolar gidiyor vallahi.
Aynen abi, video açacağız zaten, kapat yayını, siktir et abi ya. Hüseyin gel DC birader.
Hop hop. Ve selam. Aleykümselam. Kes.
Belki bu saatten çok izleyici bir
Ne kes oğlum? Seni seviyorum bak. O zaman biz gidiyoruz. Abi kimse kalmadı. Bence yayın açmalısın ya. Abi boşa mı geldik abi buraya?
Sertan susar mısın? Ya bu iki klanda da presi var. Abi bilek kabul mü? Her klanda bir kişi şeymiş. Presiz şu an.
Artı 50.
Abi adam sürekli oynuyor zaten piresine çeksin amına koyayım. Aynen çekiliş katısı adam her gün çekilişten senden benden bedavadan pire alıyor amına.
Bana hiç çıkmıyor kanka.
Ne?
Bana hiçbir şey çıkmıyor.
Ya bana ne abi, ben herkesin yüzüne söylerim, bak sırf konuşmak kimse.
Siz var ya siz, selamünaleyküm. Abi Mustafa abi sen bize en son skin yapacaktın. Efsane skin yapacaktın abi. Hayır abi söz verdim bir yine öbüre geçen sefer. Pardon abi, yayın açar mısın? Yayın yok mu?
Nasıl izim abi? Sana buradayım soy.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Abi yayında sana zahmet susar mısın?
Selamünaleyküm. Ama bak ya maçlar başlamış oğlum, ben size dedim bak. Bayrağı bile alacaklar şimdi.
Oğlum sus bir şey yok.
Otomatik mi yaptın abi? Sen yemin ederim bu iş için yaratılmışsın ya.
Niye kimse sıkmıyor?
Hayret lan full üstüne çıkıyor ha. Hepsine komik yerler oynuyor.
Bedavadan aldılar.
Sıkmadım ama ne abi, mermi
Jakaba şeytan gibi ya. Jakaba şeytan gibi.
Berat var değil mi Jakaba?
Ya da ben sana.
Böyle tepkiler verme abi amına.
Adam dümdüz karşıya koşuyor kanka.
Abi çıkılan da fazla bilmiyor.
Fatih.
Hı.
Buradaki elemanlar sıkıntılı yine biraz ya.
Aha.
Ebe.
Karbon mu attı lan?
Yo Jakob'a
İyi 6-1.
Oğlum ne güzel hızlı hızlı bitirdiler ha, Allah ellerine sağlık.
Güzel oynadılar abi. Güzel oynadılar.
Burak, Burak.
Ne?
Neye başvuracağız?
6-6 yaz çıkarım.
Maltos'a bak eş yazıyor. Allah çarpsın bu çocuğa gireceğim ya.
Bu ne yapıyor kanka? Hakemi Türkiye takmışlar.
Bakayım.
Hakemi Türkiye
Adamlar bizden özel bir şey atmaya giriyorlar baksana.
takmış
Oğlum ne yap?
Adam hepsini vurur ha. Adam
Sete basmıyor ki adam ama.
Adam hakemi Türkiye tarıyor.
Maltız var ya.
Maltız silahlı.
Şey yaptı. Abi yaptı.
Altaz'a baksana artık abi oynamıyor, milleti alıyor dışarıdan.
Bir dakika bekleyeceğiz abi.
Abi şunu.